Görüştüğümüzde toplu öperim.
Ben öpeyim ya da.
Olmaz. Benimki gibi olmaz.
Para gibi biriktireyim mi kumbara gibi?
Heh.
Evet.
Say kaç kere vurduğunu say. Ben dönüşte bana söyle de ki on kere vurdum de ben seni on kere öpeyim. Nasıl fikir?
Tamam, ben ben vururum.
<laughs>
Kafanı duvara istersen.
Bir, iki.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yirmi altıncı bölümünden daha bir kare yayınlıyoruz. Dizimizin yirmi altıncı bölümünde tekne sahneleri olacak. Tekne çekiminde Ferit, Seyran, Suna ve Abidin olacak. Tabii ki bu sahneleri herkes dört gözle bekliyor. Çekimleri yapılırken kamera arkası paylaşımlarını da sizlere iletmiştim. Ve herkes yirmi altıncı bölümü sabırsızlıkla bekleyecek. Bakalım tekne çekiminde daha neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.